Biliyorsunuz Türk Çapur'da adet olduğu üzere belli aşamalardan geçtikten sonra yeminle yelek giymeye hak kazanılır. Ve yeminle kardeşlerimiz Türk Çapur'da birer Türk Çapur neferi ve kardeşimiz olarak aramıza katılırlar. Türkiye'de yemin merasimlerinde bayrağa el basılarak yemin edildiğinden ve Türk Çapur'da da bayrağa basıldığından yemin merasiminde herkesi ayakta dinlemesini rica ediyorum. Herkesi ayağa e, çağırıyorum efendim. Arkadaşlar şimdi hani hep beraber yemin tazeleyelim mi bu kadar kalabalığız? Olur mu? Uygun mudur?
Evet, evet.
Arkadaşlar sizler il teşkilatlarınızda aşamalar geçip bu yeleği giymeye hak kazanmışsınız. Onur duyduk. Birbirinden değerli insanlar Türk Çapur'a katıldıkça Türk Çapur'un değeri artıyor. Siz bir artı değer katıyorsunuz ve Türk Çapur büyüyor. Aramızda olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Ben söylüyorum, siz tekrar edeceksiniz. Hep beraber. Bütün herkes eşlik ediyor mu arkadaşlar? Peki. Sevgi, saygı, sadakatle. Sevgi, saygı, sadakatle. Türk Çapur'a bağlı kalacağıma. Birlikteliğimizin onurunu her yerde, her şartta temsil edip koruyacağıma, kardeşliğimizi yücelteceğime, namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Daha yüksek beyler, birlikteliğimiz gücümüzdür.
Birlikteliğimiz gücümüzdür.
Hayırlı olsun arkadaşlar.
Motor sesi rüzgara
Değerli arkadaşlar, yelekleri giydirdikten sonra kendi il teşkilatından arkadaşları kucaklaşmak için buraya il teşkilatlarından da birer kişi temsilen alalım. Hem arkadaşları fazla hırpalamayalım hem de zaman süre olarak programa yetişemeyeceğiz. Riayet edelim. Kendi il teşkilatını buraya alayım. Kırklareli İl Teşkilatı'nı buraya alalım arkadaşlar. kırk, sadece Kırklareli Teşkilatı buraya gelsin. Kırklareli.